Ben emekli öğretmen, kırk yıllık bir eğitimciyim. Bir vatandaş olarak ve gerçekten de bir AK Parti'nin delegesi olarak ben şunu arz ediyorum ki, bakıyorum gerçekten bu hastalığı fırsatçılığa çevirenler var. Bu hastalıktan faydalanmak isteyenler var, zengin olmak isteyenler var. Ya bir kere asla ve asla doğalgaza, elektriğe, su, bunlar temel ihtiyaç maddeleri. Yani bunlara asla zam yapılmamalı. Zam yapılsa bile önümüzde bir kış mevsimi var. Korkunç. Yani hastalıkların yüzde beş yüz arttığı bir mevsim. Böyle bir mevsimde en azından borçlar ötelenmeli. En azından en azından Nisan ayına kadar ötelenmeli. Ve faiz alınmadan ötelenmeli. Yani şimdi ben düşünüyorum, taşınıyorum. E, hakikaten mesela Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi niyetli. Çok insansever. Ama şimdi ya çevresindeki insanlar ona yanlış bilgi veriyor. Her şeyi toz pembe gösteriyor. Çünkü düşünün mesela Siirt'te ne oluyor ne olmuyor Sayın Cumhurbaşkanımız nereden bilsin? Her ilin her ilçenin bir danışmanı var. Kendisine rapor veriyor. E, ne yapıyor? Bu raporda her şey toz pembe gösteriyor. Oysa her şey toz pembe değil. Lütfen bunun farkına varalım artık. Vatandaşımıza destek çıkalım. Vatandaşımıza sahip çıkalım. Doğalgaz. Ben bir emekliyim. Size yemin ediyorum daha doğalgaz paramı yatırmadım. Daha elektrik paramı yatıramadım. Yatıramıyorum, mümkün değil, yetiştiremiyorum. Benim aldığım maaş bin sekiz yüz elli. bin sekiz yüz elli. bin sekiz yüz elliyi nereye yetiştireceğim ben? dört yüz, beş yüz, altı yüz doğalgaz geliyor. Su artı e, elektrik en az dört yüz. Yani artık lütfen, lütfen hükümetimiz bu işin farkına varsın. Doğu ve Güneydoğu'ya verilen elektriğin parasını kim alıyor? altı kişi alıyor. E, şimdi Allah aşkına yani Doğu ve Güneydoğu'da veya Batı'da yaşayan seksen bir milyon insan mı önemli, bu altı kişi mi önemli? Yani lütfen bunlar da bir altı ay kazanmasınlar yani. Sermayesine bir doğalgaz versinler. Sermayesine bir elektrik versinler. Sermayesine yani biz büyük bir pandemi, büyük bir e, felaket yaşıyoruz. Bu felaketin içinde herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Yani böyle oturduğum yerde yok fırsatçılık, nasıl olsa pandemi var, herkes içeri tıkanacak. Doğalgazı kullanmak zorunda, hadi zamı bastırayım, hadi elektrik işte kullanmak zorunda, hadi bastırayım. Su, telefon hepsi. Çünkü şu anda bir savaştayız biz. Ölüm kalım savaş yani istiklal mücadelesi gibi bir savaş bu pandemi. Böyle basit bir şey değil. Sen vatandaşı ayakta tutmasan, koluna girmesen, bir destek vermesen, vatandaş iyi beslenmese, iyi ısınmasa ne olacak? Lütfen e, Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanları doğru bilgiler versinler. Her şey toz pembe değildir. Ben bir AK Partili olarak içim yanıyor. Yani gittikçe artık e, bunlara benim bile sabrım kalmadı.
altmış milyon faturam gelmiş, nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum.
Valla şu anda benimki dört yüz seksen milyon elektrik parası geldi.
O elektrik parası zaten hariç. altı gündür vakti de geçmiş. En e, kapatma yirmiye kadar mecburen ödemem lazım.
Beş öğrencim var. İki tane e, iki tane mezun, üniversite mezunu şu anda evde yatıyorlar. İnşaat mühendisi adam evde yatıyor şu anda. Birisi de iki üniversite bitirmiş, evde yatıyor. O, diğeri de üniversite üniversiteye gidiyor. Beş öğrencim var. Aa, kara kara düşünüyorum. Aa, diyorum onları üniversiteden alayım mı almayayım. Kara kara düşünüyorum. Ben sana göstereyim, faturayı göstereyim.
E, bak aa, en son faturamı sana göstereceğim, bak dur. Hele dur. yedi yüz yetmiş dokuz milyon altı yüz elektrik faturası.
Şu an telefon faturan falan çok yüksek zaten. Bir de telefon faturanda şu anda yani o operatörlerin falan da biraz daha yardım etmesi lazım. Mesela fiyatlar düşürmesi lazım. Mesela sadece yani çoğu şirket şu anda o şey yaptı. İnsanlara mesela Türk halkına yardım ediyor. Mesela karnı çıkartıyor. Küçük esnaflar falan. Biraz da indirim yapması lazım. Yani hükümetin biraz da bizim özel şirketler bırakmaması lazım. Yani bize yardım etmesi lazım bu konularda. Çünkü özel şirketler şu anda bir fatura ödemediğin zaman seni on bin yirmi bin lira o hacize bırakıyor. Yani evindeki eşya bile alıyor yani bir fatura yüzünden, bir telefon görüşmesi yüzünden. Yani, yani devletin bu konuda biraz daha baskı yapması gerekiyor. Biraz daha şey yapması gerekiyor.
Özel piyasa olduğu için haliyle şirketlere fazla bir şey yapamıyor devlet. Ama devlet de halk da bu şeylerden sıkıntılı, doğru. Özel tüketim vergisi, işte kaçak elektrik, hepsi başkalarına yükleniyor. Bunlar çok kötü şeyler halk için. Ama dediğim gibi yani bu pandemide devlet elinden geleni yapmaktadır.
Vallahi hiçbirini ödeyemiyoruz şahsen. İşsiz olduğumuz için de hiçbir şey yapamıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ülke zaten kritik bir, bir süreçte. Allah yardımcımız olsun. Geçim de sağlayamıyoruz. Bakalım ne olacak. Zaten işsizlik almış başını götürüyor. Her şeye de zam geliyor. Bakalım ne olacak. Vallahi hükümetin bir önlem aldığını göremiyorum şu an. Yani önlem almış olsaydı ülke bu durumda olmazdı. Hani işsizlik almış başını gidiyor.
Şikayetçi olsak neye yarar? Bir şey yaramıyor. Ee, elektrik faturası ayda üç yüz üç yüz on lirada ödemişim. üç yüz on lira. Telefon faturası zaten e, ayda yüz yüz elli gerçekten çok geliyor. Elektrik, e, doğalgaz bunlar çok geliyor yani. Kesinlikle e, düşürmesi lazım. Hele hele bu pandemiden dolayı düşürmesi e, gerekiyor. Vatandaşlara yardımcı olması gerekiyor. E, hani çok vatandaş zor durumdadır.